Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunu bitiriyoruz. Arkadaşlar bir on yirmi dakika iki saat önce falan üçüncü bölümü çektim. Arkadaşlar bu bölümde oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirmeyeceğiz de end'e gideceğiz. Anlamışsınızdır. Arkadaşlar bende dokuz tane netherite var. Şurada bir tane daha var. Oha lan o ne? Şimdi abim nerede? Abim oyuna katıldı ama abim yok. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bakın trim bastık. Bakın. Aa, kaskım kırılacak ya. Of. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Pardon ya, gitmeyeceğim. Pardon. Tamam şimdi bekleyin arkadaşlar. Bir dakika. Ne yapacaktım ne yapacaktım. Arkadaşlar bakın şimdi buradan M L C yapacağım. Abi yapamadım. Arkadaşlar abim Ender Pearl'ı atıyor. Ender Pearl'du galiba, adını unuttum. Abim uçuyor bildiğin. Şarj on beş kalmış. Arkadaşlar biz hemen bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar biz aradık. Hala arıyoruz. O abim ne kadar hızlı yapıyor.
Hadi. Hadi bulalım şu. Bir tane Ender Pearl at. Ender Pearl at diyorum. He doğru ya, abim yanımda değil. Duygular. Arkadaşlar bu arada çok hevesli. Çok iyi bir şey. Ah be, yapamadım. Arkadaşlar ben abimi kendime ışınlıyorum hemen. Ben yağmuru kapatıyorum ya, bu ne? Sen PvP mi veriyorsun lan? Şu kadar eşek. Kuru kere. Lanet olası. Arkadaşlar abim beni çağırıyor. Arkadaşlar sonunda bulduk. Abim şu anda hallediyor. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. Bam! üç, iki, bir. Atladım.
Abimin çektiği yola gidiyoruz. Haydi bismillah. Oyunu bitirdiğimizde arkadaşlar ekip survival bitiyor maalesef. Ekiple bitiriyorum. Gerçekten de bitiriyorum. Hayatımda ilk defa End'e gidiyorum ve oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Aşırı keyifli değil mi? Ben bir de daha yedi yaşındayım. Şaka şaka, ben yedi yaşında değilim. on yaşındayım. Aslında on yaşında bile değilim. dokuz yaşındayım. Abi. Hadi. Hadi dokun. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ah be, uçtu. Bir okumuz olsa. İki dakika ben şey açayım. Şarj kaç? Çok az. Ejderhayı bu, bu videoda öldürüyoruz arkadaşlar. Neden mi? Evet. Abimi kendime ışınlıyorum. Ne oluyor ya? Üf. Çok birazcık kaçıyor. Nerede şimdi bu? Hadi gel. Hadi arkadaşlar, canasının yarısını öldürdük. Kim ikide bir vuruyor ya? Kızdırdık mı seni?
Ve hadi. Hadi. Kaçmadan gel lan Kezman'ı. Arkadaşlar oyunu bitireceğiz. Ekip Survival sona veriyor. Kim vuruyor ya? Hayır öldüm. Hayır. Abi ışınlanayım hemen. Hayır. Işınla kimi? Kısma Guara. Hadi arkadaşlar bunu öldüreceğiz. Ya kaçma be. Aptal. Ağzını burnunu kırdım. Öldürdün beni. Şov eşek. Burada mı yok? Ve son on saniye mi? on dokuz sekiz yedi altı ve arkadaşlar bitirdik. Hilesiz bir şekilde oyunu bitiriyoruz. Arkadaşlar çok iyi bir şey. Arkadaşlar bay bay. Video buraya kadardı.